Elbette karşı karşıya olduğumuz birçok kötülük vardır. Onların her biri bizim için tedbir üretmemiz bakımından önemlidir. O kötülüklerin insanlığın gündeminden düşürülmesi için yapılacak şeyler vardır. Yapılacak işler, kurulacak kurumlar, efendim uygulanacak yöntemler tartışılmalıdır, konuşulmalıdır, geliştirilmelidir. Ancak biz bu kısa vaktimizde burada bugün özellikle bizim toplumumuzu ilgilendiren, belki İslam dünyasını yakından ilgilendiren bu çağa mahsus bir sorun olan inanç, batıl inanç akımlarından birisi olan ateizm veya deizm gibi veya buna benzer inanç akımlarına karşı bizim karşı karşıya olduğumuz bu musibetle nasıl baş edeceğimiz, bu musibeti önce musibetin kaynağını tespit etmemiz belki öncelik arz edecektir. Aziz kardeşlerim, ateizm Allah'ın varlığını kabul etmeme hali iken deizm Allah'ın varlığını kabul etmekle birlikte dini, peygamberi ve kitabı reddetme durumudur. Yani bu çağda özellikle bizim toplumumuzda da artık kendini gösteren bu tür inançlar, deizm, yani dinin kurumsal yapısını reddeden ve dinin emir ve yasaklarını, içeriğini reddeden ama Allah'ı kabul eden bir anlayış. Kısaca özetleyecek olursak deizm